Merhabalar, ben eğitim danışmanı ve spor koçu Sude. Başarılı bir spor koçu sadece teknik bilgi vermez. Aynı zamanda sporcularının mental olarak güçlü kalmasını sağlar. Çünkü motivasyon hayatın her alanında başarıya ulaşmanın en önemli anahtarlarından biridir. Bir sporcu bazen yorulabilir, bazense pes etmek isteyebilir. İşte tam da burada devreye koçlar girer. Ona inandığını göstermek, onlardaki küçük de olsa farklılıkları gözlemlediğini belli etmek onlar için motivasyon kaynağıdır. Motivasyon sadece büyük konuşmalar yapmak değildir. Ona inandığını göstermek çok büyük farklar yaratır. Her sporcunun farklı bir motivasyon kaynağı vardır. İyi bir koç sporcularını tanır ve onların neye ihtiyacı olduğunu anlar. Aslında buradaki en önemli nokta bir takımın ya da sporcunun liderinden doğru bir şekilde beslenebilmesidir. Eğer sen de profesyonel bir spor koçu olmak istiyorsan spor koçluğu belgeni almayı unutma. Online eğitim kolaylığıyla Türkiye'nin her yerinden katılım sağlayabilir. E-Devlet ve üniversite onaylı uluslararası geçerli belgeni alabilirsin. Hemen başla, koçluk kariyerine sen de adım at.